Merhabalar, Cadı kitabımız. Tanrı kadını kocaya varmak, erkeği de evlenmek için yaratmıştır. Baba ekmeği zindan ekmeği, koca ekmeği meydan ekmeği derler. Otuzu geçen kadın belli olur tabi. E piliç başka, tavuk başka. Gelelim hikayeye. Fikriye Hanım dört yıl kadar mutlu, tatlı bir evlilik çağı geçirmişti. Sonra genç güzelimiz beyinin acıklı bir şekilde birdenbire ölümüyle taze dul kalarak dayısı Hasan Efendi'nin evine dönmüştü. Fikriye'nin bu dönüşü ise o zamana dek yalnız başına evin hanımlığına alışmış olan yengesi Emine Hanım'ın hiç hoşuna gitmedi. Bu dul yiyen her ne suretle olursa olsun bir ikinci kısmet çıkıp evlerinden bir an önce savuşup gitmeliydi. İşte yengesi de bunun için ne türlü çarelere, yollara el atabilirse hepsine başvurmaktan geri durmuyordu. Kalem müdürü Naşit Nefi Efendi ilkinden sonra şimdiye dek tam yedi karı almış. Birini cadı boğmuş, diğer altısı da boşanıp canlarını zor kurtarmışlar. İşte bu cadı da kalem müdürümüzün ilk eşi güya. Ölü mezarında gerek. Oradan çıkmaları ne kendileri için ne de bizim için iyi değildir. Evet, yazarımız tam istediğimiz kafada, yani kabına sığmayan, tarih olabilmiş, yaşadığı toplumdan başkalaşmış bir kafa. Yani neden böyle diyoruz? Çünkü onun zamanında yaşayıp da olaylara bu şekilde bakıp bir de bunları dile getirmek, kağıda kaleme dökmek, yani en iyi ihtimalle deli derler adama. O en başta söylediğim e, toplumdan ayrılma, başka kafa meselesi de Cemil Meriç'ten aklıma gelmişti. Ne diyordu Cemil Meriç? İnsanı toplum yaratır. İnsan toplumla tam bir uyum halinde olduğu zaman tarihi yoktur. Doğar, yaşar, ölür. Tarihi yaratan kişiyle toplum arasındaki anlaşmazlık. Her büyük adam kucağında yaşadığı toplumun üvey evladıdır. Kaderimizi çizen toplum ama ona teslim olunca yokuz. Denizdeki herhangi bir dalgayız artık. Şimdi hikayede kadın erkek ilişkileri işleniyor ama hani bunu yaparken de yazar yine o dönemin, o toplumun aynasını tutuyor bize. Tabii döneme baktığımız zaman kadının dul kalmasının bile suç sayıldığı, yani bir nevi batıl inancın aklın önüne geçtiği bir dönem. Romanın dili, yani yazarın kalemi diyelim, sade, e, konuşma dili, hatta sokak ağzı diyebileceğimiz bazı işte hakaretler, sıfatlar, deyimler mevcut. Bir tarafta cadı diye damgalanan bir kadın, diğer tarafta da evlilikten nasibini alamamış ama her defasında eş arayan e, kalem müdürümüz Naşit Nefi Efendi var. Şimdi bu kadar batılla yaşarsan, bu kadar bilgisiz yaşarsan, bu kadar kendini işte bu cadılara, şunlara, bunlara verirsen e, bir çıkmazın içine giriyorsun tabii ve bu çıkmazı da kendi kendine yaratıyorsun. İşte bunu görüyoruz hikayede. İşte bu çıkmazın, bu toplumun içerisinde en başta da dediğimiz gibi başka kafada olan yazarımız diyor ki e, insanlara, mesajında diyelim, yani korkularla değil, ilkellikle değil, aklınla düşün diyor. Ya da dedikoduyla değil, bilgiyle karar ver diyor. Bir de işin maalesef bir erkek olarak baktığımızda o Naşit Nefi Efendi de e, erkeğin o İğrenç tabiatını görüyoruz. Yani iğrenç tabiatı derken hani sanki insanlığın soyu ona bağlıymışçasına hala kadın arıyor. Ulan birisi boğulmuş, altı tanesi kaçmış, cadı var cadı var diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Kaç yaşına gelmişsin, hala bu uçkur peşinde koşmalar. İşte buradan da belki hani e, kadınların erkekleri parmağında oynatmalarının cevabını buluyoruz. Yani görüyoruz ki e, erkekler kadından çok daha muhtaç kadınlara. Evet, güzel, sıcak, ibretlik bir romandı. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.